Bugün saat on dokuz elli dörtte saatlerinizi ayarlayın. Çok güzel ve çok özel bir gün. Sirius ve Güneş kavuşumu var. Birçok yerde dinlemişsinizdir zaten. Özellikle Mısırlılar zamanında Güneş-Sirius kavuşumunun olduğu gün kadersel olayların gerçekleştiği ve yılın da yeni başladığı ifade edilirdi. O yüzden bugünlerde kadersel olaylar gerçekleşebilir. Saat on dokuz elli dörtte kutsal saydığınız, hayal olarak gördüğünüz ne varsa üzerine odaklanıp dua ederseniz bol bol, meditasyon kendinizce yaparsanız o olaya ilişkin ya da o hayalinize ilişkin durumun gerçekleşmesi için önünüze çıkacak fırsatları gözlemlersiniz. Bu şekilde ifade ediliyor. Bir kere denemekte fayda var. Ne kaybederiz? Saat on dokuz elli dörtte saatlerinizi ayarlayın. Hepimiz için inşallah bütün hayallerin gerçekleştiği çok özel bir yıl olsun. Bakın tarotta da karşıtlığı var. Sirius yıldızı, yıldız olarak ifade edilen geleceğe yönelik bütün fırsatların kapımıza gelmesi demektir. Hepinize sevgiler, saygılar.